Selamünaleyküm beyler. Bugün sizlere Duvar 2 göstereceğim. Bunun için ilk önce yapmanız gerekenler alttan vereceğim linkteki dosyayı indirmek olacak. Milyonerfakir.ac ve ACDC'ye. Şimdi bunları kopyalıyoruz ya da kes yapıyoruz. Wolfteam'in dosya konumunu açıyoruz veya özelliklerden hedef bul yapıyoruz. Ya da dosya aynı şey işte. Sonra o kopyaladıklarımızı buraya yapıştırıyoruz. Ben daha önceden yaptığım için bu sefer yapmayacağım. Şimdi Wolfteam'imizi açıyoruz. Aç. Evet. Beyler arada takılabilir belki. Belki o da. Yani iki girişten birinde bazen takılıyor. Girelim. Milyoner fakir. Beyler şimdi bir hata verecek. Tamam beyler, takıldı tam da dediğim gibi. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Bir daha girmemiz gerekiyor. Tabi her zaman takılmıyor beyler. Evet beyler, hata verdi gördüğünüz gibi. Buradan da dikkat edelim ki Wolfteam açık olsun. Bunu sağ alt köşeye atıyoruz. Ve kamp seçme yerine gelmesini bekliyoruz. Kimimiz bu hile eskiden direkt zaten giriyorduk, öyle oynuyorduk. Ama son zamanlarda pek satışı vermeye başladı. Bazen de ban atıyordu. Bunun çözümü var. Lobiye girmeden önce altı alalım beyler. Dosya konumunu açıyoruz. Ve beyler bir tane klasör oluşturuyoruz. Bu klasörün içine bak bu APL 101 ve APF 101 dosyalarını atıyoruz. Silmiyoruz beyler, atıyoruz. Ondan sonra Avital'ı atıyoruz. Ve ardından Next Launcher'ı. Şimdi bunu kapatabiliriz. Oyuna geri dönüyoruz beyler. Son karakola gireyim ben. Hep orada oynuyorum. Tamam beyler. Ben oyunun sesini kapattığımdan dolayı ses duymuyorum. Bir saniye.
Beyler şimdi silahlar gitmiş. Uygulanışını göstereceğim beyler şimdi. Çoğumuz biliyordur ama tam olarak bilmek için videonun sonunu izlemeleri gerekiyor. Yanlış kapatırlarsa hileyi, yani o çara gitti. Onu söyleyeyim şimdi. O çara veda etsinler. Başlamamız gerekiyor. Kırmızı karakter var mıydı ki? Ha, tamam. Tamam beyler, biraz sonra başlayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda duvar arkası görüyor. Yani bir el oynayışıyla göstereceğim size beyler. Gerizekalı. Tövbe tövbe. Beyler şimdi bir el oynayıp çıkacağım hemen. Göstermek amaçlı şu anda oynuyorum. Çoğu kişi biliyordur belki makro hilesini. Makro hilesi ile birlikte yapmaya gerek yok ama. Ya, gerek yok, boş ver. Tamam, makrosuz yapacağız beyler. Şimdi gördüğünüz gibi adamlara bakalım neredeler. Biri kule. Tamam beyler. Lan geber. Biraz da tabi kendi emeğiniz gerekiyor yani. Adamlar öyle kafanıza göre vuramazsınız. Beyler gördüğünüz gibi girdiğim gibi şov yaptım. <laughs> KDM bakalım. Gördüğünüz gibi kafa oranı da bayağı yüksek. Evet beyler şimdi beyler nasıl çıkıldığını göstereceğim size. Çıkıyoruz şimdi oyundan. Tamam, kapan. Şimdi beyler bildiğiniz üzere artık buraya atmıştık biz bu dosyaları. Bu zaten o dosyayı açıp durur. Onun için kurulu olduğu dizine gideceğiz. Yani ilk önce kurduğumuz dizine gideceğiz. Ben C'ye kurdum. Joy Game Wolfteam. Şimdi bunları geri içine atmamız gerekecek beyler. Atıyoruz. Devam. Tamam. Bir saniye beyler. Tamam diyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Her girişimizde bu işlemi tekrarlamamız gerekiyor beyler. Yapmazsak hileyi unutun. Bu kadar beyler işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 6 dakika sürmüş. Yani herkese eyvallah. Görüşürüz.